Evet, herkese merhaba. Bir süredir video atamıyordum çünkü ders çalışamıyordum. Bazı sağlık sorunlarım vardı. Hastane, M R, röntgen, cart curt muhabbetleri biraz yormuştu. Biraz da mental olarak gergindim, hani ne çıkacak sonuçlar falan filan. Temiziz, şu anlık sıkıntı yok. Tekrar kaldığım yerden çalışmaya başlayacağım. Normalde tam iki Temmuz pazartesi günü başlayacaktım. Salı günü müydü? Pazartesiydi galiba. Galiba pazartesiydi. Ee, yani iki Temmuz'da başlayacaktım zaten. Hatta çalışma planı falan yayınlamıştım. Ama olmadı. Tam o gün baş ağrısından artık patladım. Hani acile falan gittim. E, neyse şu anlık iyiyiz. Tekrar kaldığımız yerden yüksek saatlerde çalışmaya başlayacağım. Yani bırakmadım, yarıda YouTube kanalında bırakmadım, ders çalışmayı da bırakmadım. Sadece biraz sağlık sorunları sebebiyle ara verdim. Kendime geldim, dinlendim. Ağrılarım azalınca tekrar başlıyorum. En son Eyüp Bey T Y T geometri matematik başlayacaktım. Ben geometriye bugün başladım. üç saat oldu. Geometride ne yaptım hemen göstereyim. Ee, düzlemde açı, doğruda açıyı komple bitirdim. Şöyle göstereyim. Galiba bir tane boşum var sadece. Bu soruyu, e, yani şey boşum var derken tabii dinledim, öğrendim de. Hocadan önce kendim çözdüğüm sorulardan bir tek bunu çözemedim. Bütün ders boyu. İki tane çözemediğimi sandığım vardı ama meğersem cevap anahtarları yanlışmış. Şunu ben yüz on bulmuştum. Cevap anahtarı yüz diyordu. Sonra hoca çözdü, o da yüz buldu. Bu da ben yüz elli beş buluyordum. Cevap anahtarı yüz elli bir diyordu. Bu da yüz elli beşmiş. Yine ben doğruymuşum. Ee, böyle konu kısmını bitirdim yani bugün. Bir buçuk saat civarı. Bir buçuk saatten biraz daha kısa mı sürdü acaba? Hızlandırdığım için ama bir buçuk saat diyelim civarında sürdü. Üstüne T Y T'de ilk testini çözdüm. üç D'den çözdüm. Şeyden, bilgi sarmaldan çözmedim. Ee, doğru açıyı çözmeyi düşünmüyorum. Kolay geldi zaten. üç D'de de bir tane boşum vardı sanırım ilk testte. Devamı da gelecek. Şimdi ben saat bazlı çalıştığım için tekrar şöyle programı göstereyim. Programda pazar günlerim boştu normalde. Ben onu salı gününe aldım. Bugün de günlerden çarşamba. üç saatlik geometri bitmiş oldu. Üstünde burada felsefe din vardı günde birer saat. Onları çıkarttım. Ee, şuradaki üstteki toplam saatleri yanlış olabilir o yüzden. üç, altı, dokuz mesela şurası bir saat daha düşük. dokuz saat olacak. Buraya ya geometrisini ya da matematiğini arttıracağım saat bazında. Bunlar da aynı şekilde. Ee, gün ya Temmuz ayı bitene kadar felsefe, din çalışmayı düşünmüyorum. Çok da gerek yok zaten bence. Denemelerde çünkü yani on soru geliyor. sekiz dokuzunu zaten yapıyorum. Böyle oturup şu an kamp çalışmanın bir anlamı yok. Sadece eksik konulardan, düzenli yanlış yaptığım konulardan gidip onları çalışarak halledeceğim. Yani baştan bir kampa gitmeyi düşünmüyorum. Vazgeçtim yani onlara kısacası. Bugün de çarşamba üç saat geometri çalıştım. dört saat matematik bire başlayacağım. T Y T matematiğe henüz başlamadım. Şöyle göstereyim.
Daha sıfır yani. Buna başlayacağım şimdi. Bir dört saat civarı buradayım. Matematikteyim. Bir saat coğrafya haritalar çalışacağım. Bir buçuk saat civarında anlam bilgisi çalışacağım gibi duruyor. Bugünü kaç saat? dört, yedi, sekiz, dokuz buçuk saatle kapatacağım. Yani geri başladığımı bir hatırlatayım, burada olduğumu bir göstereyim diye video çekeyim dedim. Yarından itibaren daha düzenli gelir. Siz ne yaptınız bu arada? Çalışabildiniz mi? Nasıl gidiyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin.